Merhaba arkadaşlar. Astrolojik haritanın bize gösterdiği, verdiği bilgilerle 27 Kasım Çarşamba günü bu gökyüzü hareketlerinin Türkiye üzerindeki etkilerini şöyle anlatabiliriz. Bugünkü gökyüzü etkileri ve hareketleri Türkiye için dinamik bir atmosfer yaratacaktır. Merkür Retrosu devam ederken Güneş-Mars üçgeni ve Merkür-Uranüs yarı 60'lık açısı gibi etkiler özellikle ekonomi, siyaset ve halkın gündelik yaşamında değişim, hareketlilik ve iletişim sorunlarını tetikleyebilir. Ayın Terazi burcunda olması ise denge, uzlaşma ve diplomatik konuları ön plana çıkaracaktır. Merkür-Uranüs yarı 60'lık açısı. Bu açı beklenmedik gelişmeleri ve yenilikçi düşünceleri temsil eder. Ancak Merkür Retrosu'nun gölgesinde bu yeniliklerin geçmişte çözülemeyen sorunlarla bağlantılı olacağını gösterir. Türkiye üzerindeki etkilerinde ise bu açı finansal alanda ani dalgalanmalara yol açabilir. Özellikle teknoloji, dijital ödeme sistemleri ve elektronik altyapı ile ilgili geçmişteki eksiklikler tekrar gündeme gelebilir. Yanı sıra kripto para ve dijital ekonomi ile ilgili de sürpriz haberler bugün yaşanabilir. Yanı sıra telekomünikasyon ve internet altyapısıyla ilgili sorunlar yaşanabilir. Ancak bu sorunlar geçmişte yapılmış bir hatanın fark edilmesine de yol açacaktır ve uzun vadeli bir çözüm için de fırsat yaratacaktır. Halk arasında ise bilgi akışı hızlı olabilir ancak bu bilginin doğruluğu sorgulanmalıdır. Yanlış bilgilendirme ya da spekülatif haberler bugün gündemi meşgul edebilir. Güneş-Mars üçgen açısı. Bu açı güçlü bir enerji ve aksiyon almayı destekler. Kararlılık, liderlik ve cesaret ön plandadır. Türkiye'nin gündeminde daha agresif ve sonuç odaklı adımlar atılabilir. Temel olarak hükümet ve siyasi liderler özellikle dış politikada hızlı ve cesur adımlar atabilir. Bu açı Türkiye'nin diplomatik girişimlerinde dikkat çekici bir hamle yapılabileceğini gösterir. Uluslararası arenada da Türkiye'nin çıkarlarını savunma yönünde aktif bir tavır sergileyebileceği bir gün olabilir. Askeri ve savunma konularında ise hareketlilik gözlemlenebilir. Özellikle sınır güvenliği veya iç güvenlikle ilgili konularda yeniden kararlar alınabilir. Yanı sıra Mars'ın enerjisiyle geçmişte askıya alınan bazı altyapı projeleri tekrar gündeme gelebilir. Bu projelerde hızlı ilerlemeler kaydedilebilir.
Merkür Retrosu devam ettiği için iletişimde sorunlar, yanlış anlaşılmalar ve teknik aksaklıklar devam edebilir. Bu durum hem halkın gündelik yaşamını hem de devlet kurumlarının işleyişini etkileyebilir. Özellikle para piyasalarında spekülasyon artabilir. Dolar ve diğer döviz kurlarında oynaklıklar bugün sert bir şekilde yaşanabilir. Daha önce yapılan ekonomik açıklamaların eksikleri ve hataları fark edilebilir. Yanlış bilgilendirme, dedikodular ve tartışmalar artabilir. Özellikle sosyal medyada yayılan bilgiye dikkat edilmesi gerekecektir bugün. Ulaşımda ise aksaklıklar, teknik problemler ve gecikmeler gündeme gelebilir. Özellikle şehir içi ulaşımda çok dikkatli olunmasında fayda olacak. Ay Terazi burcunda. Ayın Terazi burcunda olması denge, adalet ve diplomasiye vurgu yapacaktır. Bu, Türkiye'nin hem iç politikada hem de dış politikada uzlaşmacı bir tavır sergileyeceğini gösterecektir bize. Ancak terazi enerjisinin zaman zaman kararsızlık yaratabileceği de unutulmamalıdır. Adalet ve hukuk olarak yargıyla ilgili konular gündemde bugün çokça yer edinebilir. Özellikle geçmişte alınan kararlar yeniden gözden geçirilmesi söz konusu olabilir. Yanı sıra Türkiye'nin uluslararası ilişkilerde daha uzlaşmacı bir tavır sergilemesi ve diplomatik yeni temaslar ve anlaşmaların gündeme gelmesi, yanı sıra halk arasında birlik ve denge arayışının öne çıkması söz konusudur. Ancak bu süreçte geçmişteki adaletsizliklere yönelik eleştiriler de artabilir. Genel olarak bugünü yorumlamamız gerekirse, bugün geçmişte atılmış adımları değerlendirme ve eksikleri tamamlama günü olacaktır. Özellikle uluslararası ilişkilerde yenilikçi ama temkinli adımlar atılması önem taşıyacaktır. Halk yanlış bilgilere kapılmadan özellikle sosyal medyada yayılan haberlere dikkat edilmesi gerekiyor. Retro etkisiyle bazı yanlış anlaşılmalar karmaşaya sebep olabilir. Finansal kararlar dikkatle alınmalı. Yatırımlar ve harcamalar konusunda halkın da bireysel olarak temkinli davranması önemli olacaktır. Yazılı ve sözlü iletişimde detaylara dikkat edilmeli, belgelerde hata yapma riski bugün yüksek olacaktır. Buraya kadar izleyip, yorumlarımı dinleyip ve bunlar üzerinde yorum yapıp, beğeni atıp ya da paylaştığınız için şimdiden teşekkür ederim hepinize. Herkese çok güzel bir gün olsun bugün. Hoşça kalın.